Arkadaşlar <clears throat> uzun bir sürenin ardından tekrar doğru düzgün video çekiyorum arkadaşlar. <clears throat> Dur lan. İstek atmış. Oğlum istek atmayın. Dur bakayım girelim. Video konusu bu değil mi? Bir istek attı bana. <clears throat> Dur bakalım. Hmm. Lan biz niye yedi seviyeyiz? altı seviye kart ne? Allah'ım ya. Şöyle biri bir şey atsaydım. Evet. Havan topu. Zınk. Bir daha vur. Allah ne oluyor lan şu an değişik şey. dört seviye büyücü ne lan? dört seviye büyücü mü olur oğlum? Abi, geliyorlar. Geliyorlar. Yiyecekler beni. Ana atamıyorum, iksirim yok çünkü. Abi yok. Geç şuraya. Çok ileri atıyorum ben. Niye böyle oldu? <laughs> Ne fıçı atmıyor şu an. İksirim yok. Biz kimle savaşıyoruz? No. Lan bizim adam şu. Lan ne oluyor bana? Ben hiç girmediğim için hatırlamıyorum. Hiç girmedim. Orada atacağım. Orada yetiş, orada orada yetiş. Yetişti. Yetişmedi. At oraya. Güm. Altı seviye ne abi? Biz neredeyiz? Sen neredeyiz? Biz neredeyiz? Sen neredeyiz? Ana vur, slasher'ı vur. Ha, biz orada. Güm. Güm. Şuraya. At ya at. At at. At bir yere hadi. Bara bara at he. Aferin. Güzel güzel. <clears throat> Sesim biraz kötü çıkıyor olabilir arkadaşlar. Haberin olsun. Şöyle ok atayım. Çok vurmasınlar. Destemi değiştirdim zaten arkadaşlar. En son çektim altıncı yerlerdim. Şimdi kaç oldum? dokuz oldu. on önce oluyor. <coughs> Özür dilerim. Dediğim gibi hastayım bitmiyor arkadaşlar. Hastalık bitmiyor. İnat olmuş. Bitmiyor. Baba o. Ne yaptı lan o? Ya onu da oraya atmasın ama. Hadi Valkyrie atsın. Ben şuraya alalım. Okey. Alalım mı? Teşekkürler. Alev top. Ok atsam alıyorum ki. Bir saniye bir saniye. Hangi tarafa alak? Allah Allah. Hangi tarafa alacak hadi. O yanında alalım dur. İki taş alak. Hop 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 hop. Oraya alamadık ya. Oraya alamadık. Kötü oldu. Ha, yo aldık aldık. Aldık. Güzel. İyi oyundu. Güzel.
Nice güzel. Çıkış diyelim. Video bu konu bu değil ama olsun. Tamam arkadaşlar. Ne kadar biz kaldığımız yerden devam edelim. Bir bakalım. E, desteği gösterin arkadaşlar. Deste bu. Hadi devam. Buldu evet. Jeho Maiker. Bol şans diyelim. Bakalım. Şöyle yavru ejderha. Evet. Ee, böyle ok atalım. Abi niye hepsi havaya bakıyor kartların? Böyle bir valkürlük. Tam valkürlük. Güm. Hey. Eyvah. Yetişti güzel. Dur. Biz de yana vuruyoruz ama. Yana vuruyoruz. Hobeley, hobeley, hobeley. Bir daha vur. Güzel. Nice, nice. <clears throat> Güzel ya. Biz de daha fazla vurduk. O kaç vuruyor? seksen dört. Bir tane şey ama seksen dört, seksen dört, seksen dört, seksen dört. Peki büyücü atacaktır. Tam şuraya büyücü atacak şöyle. Şuraya. Attı, attı. Güzel. Biraz tutacağım arkadaşlar. İzleyin siz. Evet. Beklemiyordum. Şöyle mini P K. Valkür yetiş Valkür ya. Zıplama üstüne işte. Bir tane iskelet bak. İskelet. Öl artık iskelet. İskelet artık ölür müsün? Vurdu Allah Allah. Ne atacağım? Aa ben Aa ben ne yaptım ya? <laughs> Neyse her türlü valkür. Oraya tam valkürlük bu arada. Tam valkürlük. Güm. Güm. Hepsini atın. Yemezler. Aslan parçası yemezler. Yemezler. Oraya aldık. Alamadık. Ama konuşma, sus artık. Şuraya çekeyim. İçine dolsu atmadı. Tamam. Şöyle madenci. Tam bittiğin anda ok atacağım.
Güm. <clears throat> Güzel. yirmi dokuz iyidir. Arkadaşlar aranızda böyle yüksek kupalı ya da düşük kupalı arkadaşlar vardır. Ben şey, hani ben iyi oynuyorum değil mi? Kötü oynuyorum. dokuz seviye adamlarında çok geliyor arkadaşlar. altıncı arenada ben on, hatta ben sekizinci e, arenada on seviye adamlar geliyor karşıma. Şöyle adamlar genellikle bot oluyor arkadaşlar. Oynamıyor, ben bir kere karşılaştım. altıncı arenada karşılaştıydım herhalde. Yok yedi miydi? Öyle bir yerde karşılaştırdım. Bu da öyle olabilir. Bilmiyorum. Herkes dokuz seviye ama kart. Ben adamın destesine bakıyorum. Mesela seviye bilmiyorum, bir seviye. Yani adamın kartların altı kart var. Normal sekiz kart olması gerekiyor ya. Adamda altı kart var. Ben anlamıyorum. Oraya aldık. <clears throat> Aldık aldık. Güzel. Aslında adam herhalde bot gibi ya. Bot bot. Şimdi desteğinizi biraz size göstereceğim birazdan. Bot arkadaşlar. Şöyle ok atalım yine. Ya çok vurmaz ya. Bir şey yapmaz. Yok diyeceğim. Belki şuraya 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 atarım. Güm. Dur bakayım. Oraya gidiyor. Daha vuruyoruz oraya. İksirimi harcama. Baksana arkadaşlar. Abi ben şimdi birazdan size destesini gösteririm bot. Olmayabilir de. Ben desteğini gösteriyorum arkadaşlar. Desteği şey. <clears throat> Mesela diyeyim ee, bir seviye bilmem şey. Adını sen getir. Bir seviye ne diyeyim? Bir seviye bir şey işte. Bir seviye buz ruhu. Bir seviye ee, ateş ruhu bilmem ne. Değişik değişik. Hop şöyle onu doğru bakayım. Arkadaşlar taktik göstereceğim. Bak. Şöyle atıyorsunuz. Bunu atıyorsunuz. Ardından bunun tutulması imkanı yok arkadaşlar. Hop güm. Üç taç çektik. İyi oyundu. Evet. Bedava emoji hepsini bedava aldım arkadaşlar bak. <laughs> iki yüz elli şey elmas vermem. Çünkü yok. Bak şimdi göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle aktivite günlüğü. Bu. Saniye. Aa, şurada bir tane kaç tanesini göstereyim size arkadaşlar. Şu ne? E, bu oha seviyesi ne kadar düşük. Ha, o, o şeymiş. Zaten arkadaşlar destesine bakın. Bak. Böyle değişik adamlar geliyor. Bu. Bu ne alalım? Ben Dart Goblin'i alacağım. İyi. Bir maç daha yapalım. Buldu. S R Valigarmanda. Evet. Evet, teşekkürler. Bak. Yanlış attım. Oradan onu attım. Ben de Valkyrie attım. Elime fıçı verseydi daha güzel olabilirdi. Hoş olur. Ben vururken oradan vururum. Yoo. Orayı görmüyor. O kadar da değil. <clears throat> Pekka mı? Şöyle bir şey. Şimdi şuraya bir tane silahşör. <clears throat> Bir yavru ejder. Evet. Bunu bekliyordum. <laughs> Eee, onu dondurdu. Ne işime yaradı? Şimdi biz buradan bir kuleyi alamazsan onu al oradan. Al onu. Güzel. Bak aldık arkadaşlar. Bu kadar basit. Nice. Bu ne? Bye. Mis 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 mis. Mis. Bir dakika, slasher dokuz seviye çok fazla vuruyor. Bu arenalar için. Şimdi desteği değiştirmeyi düşünmüyorum. Sadece alev topu yerine oku. Arkadaşlar değiştir. Oradan da görür mü? Görmez. Hem de onu oradan görmez. He. İskelet yok bunun herhalde ya. İskelet yok. İskelet atarsa pek kattı. Yuh. Böyle sana bir madenci atayım ben. Şunu atıyorum. Benim destem niye hızlı dönüyor gibi? Şöyle sanki iki x'teyiz. Ama değiliz. Ee, evet evet. Eh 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 eh. No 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 no. Tamam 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 tamam. Vur şuna, bir şey olmaz ya. Ya illa kullandırtıracağım. Arkadaşlar mükemmel taktik gösteriyorum yine. Aynı taktiği deneyeceğiz. Şöyle mini Pekka ama yanlış oldu bir saniye. Ee, bir. E, lan iskelet varmış bu arada. Şöyle de bir fıçı. O vurmaz ama olsun. Şöyle. Güm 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 güm. Tomruk vur vur. Ya ona niye gidiyorsun? Bir taş atamadım ama olsun.
Orada atayım. Şimdi tomruk atacağım. Benim tomruk yok. <laughs> Üç taç hadi. Gelir mi? Geldi mi? Geldi mi üç taç? Abi. Bir saniye. Ucucuna geliyor. Ha. <clears throat> Güzel. iki bin sekiz yüz kupa olduk. Ay ben en fazla kupamı size göstereyim. İnternet bak. Evet arkadaşlar şuradan hemen. Ya neyse. En fazla kupa. En fazla buraya kadar geldi bu arkadaşlar. on bin lira. Bundan sonra çıkamadım. Benim de mega şövalye yoktu oraya kadar. Arada dört tane fark var. O kadar da fazla yok. Bundan arkadaşlar bundan sonraki bundan sonra düzenli video gelebilir. Emin değilim. Ama arkadaşlar klanda gösterim gelebilirsiniz. Zaten klan böyle yeri var mı? Var var. Temizlik yapıldı zaten. Burada destek falan şey arama. Arkadaşlar o zaman videonuza gelip arkadaşlar videoya like unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.